Evet, El Primo'yu öldürdüm. Onun şey al, enerjisini. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşlar olmuş bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şu anda bu arada seviye 7'ye getirdim Brock'u. <gasps> İnanmıyorum, Brock'un şu anda aksesuarı açıldı. Ve arkadaşlar sizle Brawl Stars çekmeyeli bayağı uzun zaman oldu. Hatta Colt'un yıldız gücünü açtım arkadaşlar. Ve aksesuarını da açıktı zaten, o açıktı. Ve gördüğünüz gibi yıldız oyunu çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımız geldi. İstek attı. Merhaba dedi. Şimdi bakalım bizim ne görevimiz varmış. Görev yapalım. 5 maç kazan Tara'yla oyna diyor. Ha, çifte hesaplaşma zaten. Abla nasılsın diyor. İyiyim. Sen yazdım. Evet. Görev yapalım. Videodayım. Ona da sürpriz olacak arkadaşlar. Evet. Videodayım. Görev yapalım, videodayım yazdım. O da ne yazdı bakalım. Bir saniye yazıyor. Tamam abla yazmış. Hangi savaşçıyı seçeyim diyor. Bakalım hangi savaşçılar varmış. Oo, Bea var. Nani de var. <laughs> Ben de olmayan savaşçıları seçmelerini istiyorum genelde takipçilerimden ama şu Bea'yi seçsin bence. Daha iyi olur. Veya bakayım başka ne var? Brock'u da seçebilir. Benim için hiç fark etmez. Ya da Jackie'yi de seçebilir. Arkadaşımız çevrim dışıydı az önce. Heh, tamam. <laughs> Geri geldi. Bunu seçsin o zaman. Hadi oynayalım. Evet, şu anda oynuyoruz. İki el oynayıp kazanırsam eğer görevi tamamlamış oluyorum. Sanırım 250 jeton kazanıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşımız burada. La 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 la. Hop hop. Şunu da kıralım bu arada. Alalım. Hey, sen kimsin de bize karşı gelmeye, bizi gelmeye çalışırsın ha? Şimdi gör. Oh! Arkadaşlar bu arada gerçekten bayağı bir can azaltıyor o kirli. Şu şeyler var ya, prenses şeklinde karakter. İsmini bilmiyorum tam. Ya ben karakterlerin ismini pek bilmiyorum. Görürsünüz siz gününüzü. Bana bak, bana gelme. Ya böyle olur sonun. Aa. <laughs> 12, 11, 10, 9, 8, Ama dersteyim, bunu söylemek için geldim diyor. Ay teşekkür ederim. Ya ben de seni seviyorum. Yani ben de sizi seviyorum genel olarak. Şu an bir şey gönderemiyorum. Kalp göndereyim mi? Ya da aa yapayım. Zaten o benim emojimi görmüştür diye düşünüyorum. Gitmem gerek. İyi eğlenceler diyor. Görüşürüz. Güle güle. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman hangi şeye katılsak? Sıcak bölgeye katılalım mı? Evet, olabilir. Sıcak bölgede kazanırız diye düşünüyorum. Değil mi? Evet. Sanırım şu Tara'yla son görevim diye düşünüyorum. Yani eğer kazanırsam tabii. Bence biz yeneriz aynen. Oo nasıl iyi? Bir dakika öldüm şu an ama onlar hala orada. Tamam durun durun durun. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Az dayanın, az dayanın. Bir çekil be. Bir, onları bekleyeceğim şu an çünkü kendim dayanamıyorum. Ya bunlar ne güçlü çıktılar ya. Kaçıncı seviyeleri kim bilir. Ha? Görürsünüz siz. <laughs> Haydi be. Heh, hadi biz de gidelim. Dur biraz beni bekle. Gidelim. Hadi hadi hadi. <laughs> Öldük ya. Ya bir kez daha ateş etse öldürecekti şu Darle. Olacak iş değil. Görürsünüz. Bizim yenmemiz gerekiyor. Neden ama ya? Bizim yenmemiz gerekiyor. Karşı takımın yenmesinden nefret ediyorum. Gel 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 gel. Hadi ben oyalayayım arkadaşlar, siz geçin. Of. Yani Darle niye oraya gidiyor? Allah'ım gerçekten çok kötü bir takım olduğumuzu düşünüyorum bazen. Hangi savaşçıyı seçeyim? Heh. Şunu seçecekmişim bir saniye. Surge. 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 <laughs> Öyle diyor ya, tamam. Teşekkür ederim. Hadi oynayalım. El Primo. Oo, El Primo Surge'a karşı. Surge El Primo'ya karşı ya da. Ya neden bu kadar <laughs> yavaşladı? Benim karakter şişko olduğu için mi acaba? Görürsünüz siz gününüzü. Gidin buradan. Gidin lütfen. Ay. Arkadaşlar inanmıyorum. Kaç? Yani bizim canımız ne kadar bu arada? Bir bakalım 909, 1600, 2400, 3200, 3900, 4000. <laughs> Tamam Tamam, sustum. Bayağı fazlaymış. Bakayım. 5900 bence gayet iyi. Hemen şöyle. Evet, El Primo'yu öldürdüm. Onun şey al, enerjisini al. Güzel. Bak beni öldürme. <gasps> Oo, o yok ama artık kaç kişi tarafından öldürüldüm ya. Sıra 3 arkadaşlar, biz bunu tamamlayamayacağız sanırım. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Şimdi bir sonraki <laughs> evet serverımıza başlıyoruz. Yani server derken şey bölüme işte. Evet, Gale'yi seçtim ben bu arada. Çünkü Gale çok daha iyi olduğunu düşünüyorum Surge'den. Bence çok daha güzel bir karakter. Hemen aldım. Şu kutular bizim hakkımız. Vallahi bu kutular bizim hakkımız. İlk biz bulduk bir kere. Bana bak, bana bak. Çok kötü olmaya başlıyorsun sen ha. Anladın mı beni? Öldürdüm Serra, kaç. Ya neden olmadı? Arkadaşlar bir türlü kazanamıyoruz. Ben tekken çok iyi kazanıyorum normalde. Niye böyle oldu ya? Evet arkadaşlar, çok sinirim bozuldu ya. Aa. Şimdi hemen bu kutuyu aldık. Bu kutudan da enerji çıkacak. Bunu da alalım. Evet, şimdi Serra karakter öldürsün. Ben de şey alayım. Tabii şu an. Ha, sen benim enerjimi mi aldın? İnanmıyorum. O enerji benim hakkım, tamam mı? Git. Küçük ya. Hadi gel. <laughs> Şöyle hemen atlayalım. <gasps> İnanmıyorum. Heh. Ay çok güzel oynadı ya. Of.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.